Eşiniz, sevgiliniz ve çocuklarınız için sahiplenebileceğiniz yavru kediler. Maine Coon, bebekliğinden itibaren genelde ciddi ve müthiş bir görüntüsü var. British Shorthair, daha çok beyaz ve gri renkte olan British'ler tüm dünyada çok beğeniliyor. Pers kedisi çoğu zaman şaşkın ve sevimli bakar. Evinizin bebeği olabilir. Bengal kedisi Türkiye'de çok nadir besleniyor. Çünkü en pahalı kedi cinslerinden. Scottish Fold, bu güzel minik Türkiye'de çok besleniyor. Ankara kedisi beyaz pamuk gibi çok güzel. Ankara kedisi yurt dışında da çok besleniyor. Tekir, tekir olmayan evde bir şeyler eksiktir. Çünkü tekir heyecan, aksiyon ve mutluluktur. Norveç orman kedisi harika ve büyük tüylere sahip. Bu minik pati çok tatlı. Van kedisi çok nadirler ve çok güzeller. Van kedisi suyu da sever. Son minnoş kedimizden önce siz de kedi ve hayvan sever iseniz lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olun. Sokaktaki herhangi bir yavru, sokaktaki bir kediyi sahiplenerek ve sevdiklerinize hediye ederek en muhteşem duyguları yaşayabilirsiniz. Peki siz hangi tatlı patiye sahip olmak istersiniz ya da sizin baktığınız süper minnoş kedi hangisi?